Uygulama var ya insanları sizi nasıl kaydettiğini gösteriyor ya. Göt Mertcan diye kaydetmişsiniz. Nasıl diğerleriyle karışıyordu? Benim farkım bu mu? Hocam lütfen değiştirin bunu. Fatma teyze, Mertcan ben hani şu marketten çıkınca poşetlerini taşımıştım eve kadar. E bir daha lazım olursa diye telefon numaramı vermiştim ya. Torbacı diye kaydetmişsin. Olur mu Fatma teyzem? Bak başımıza iş alırız. Lütfen değiştir onu. Tamam. Kim bu mal diye kaydetmişsiniz ya. O benim. Numara benim. Mal değil. Mal sen misin diyor ya. İyi günler. Müşteri diye kaydetmişsiniz de. Ece mi? Eskort Ece mi? He he tamam tamam hatırladım. İstiyorsun gönderiyorum. Niye kumarbaz diye kaydediyorsun oğlum? Ben gazino mu işletiyorum? Değiştir olur şunu hadi. Ya hocam tamam da kaza yani. Arkadan çarpan piç nedir ya? Kaydedilir mi insan öyle? E tamam da yani sen de ortada durdun hocam. Hadi hadi. Sakın açma diye kaydetmiş. Kim lan bu sakın açma diye kaydetmiş? Çalıyor. Açmadı. Normal. Dayıoğlu borç isteyecek diye kaydetmişsin. Hem vermiyorsun hem de fişliyorsun. Lan senin işin bana düşmeyecek mi? Düşmeyecek mi? O zaman kalsın tamam. E öküz diye kaydetmişsiniz beni. Alo. Aşkım seni mi aradım ben? Bir hafta halı sahaya çağıracaksınız diye ben size inandım. Halı sahaya geldim kalede durdum bile. Ben size inanıp krampon aldım. Artık gençlik bitmiş ya. Puh.